Kaza Uzun Mustafa Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Alparslan Türkeş Bulvarı'ndan Uzun Mustafa Caddesi'ne girmek isteyen G Y idaresindeki altmış yedi E P sekiz yüz doksan sekiz plakalı otomobilin sürücüsü kontrolsüz kavşakta Uzun Mustafa Caddesi'nden bulvara girmek isteyen İ G idaresindeki elektrikli bisiklete çarptı. Çarpışmanın etkisiyle devrilen elektrikli bisikletin altında kalan İ G, bölgeye gelen yüz on iki acil ambulans ekipleriyle hastaneye kaldırıldı. Polis ekipleri kazayla ilgili olarak inceleme başlattı.
Aynen. Bana altı saat konuştu. Ben bir sürü kişi anlatmaya çalışıyorum. Muhatabım sen değilsin diyor bana. Biz de diyor oradan diyor. Evet, emniyet müdürü, emniyet müdürü, emniyet müdürü. O bir de ağır şeker yapıyor.